Merhaba, orta yüz germe ameliyatları ile ilgili çok fazla soru aldığım için hepsini bir videoda toplamak istedim. Biz endoskopik orta yüz germe ameliyatlarında normal yüz germe ameliyatlarında yapan bu kulak önündeki kesiyi kullanmıyoruz. Endoskopik orta yüz germe ameliyatında bu şakak bölgesindeki saçlı deriden yaptığımız kesiyle giriyoruz. Bu kesi dışarıdan gözükmediği için buna iz olmadan yapılan yüz germe ameliyatı da diyebiliriz. Bu ameliyatta şakak bölgesinden başlayıp e, nazolabial katlantı dediğimiz burun kenarındaki katlantılara kadar derin planda ilerliyoruz ve orta yüzde bulunan yağ petlerini yukarıya doğru kalıcı olarak asıyoruz. Bu işlemde aynı zamanda şakak bölgesini de bu bölgeyi yani yukarı doğru aldığımız için bu hastalarda daha genç, bu elmacık kemiklerinde daha güzel bir görünüm ve nazolabial katlantılardaki derin görünümün açılmasını sağlıyor. Bu kesiden eş zamanlı olarak biz kaş kaldırma ameliyatı yapabiliyoruz hastanın ihtiyacına bağlı olarak. Bazı yerlerde badem göz, cat eyes olarak duyabildiğimiz kantopeksi, gözün e, lat, e, yan kısmını asma işlemini yapabiliyoruz. E, bu işleme e, Fransız askı olunan bilinen yüz askılama işlemleriyle karıştıran hastalarımız oluyor. Bu böyle bir işlem değil. Biz burada yüzümüzün orta yüz katmanındaki bulunan yağ petlerini kalıcı olarak şakak bölgesine sabitliyoruz. Bu işlemden sonra hastalarda ödem, morluk, şişlik, ağrı olabiliyor. Tabii bu hastadan hastaya değişiyor ama normalde bir on beş gün sonra bütün hepsi ağrı, e, morluk geçmiş oluyor. Hasta işine dönebiliyor. Bazı hastalarda daha e, overcorrection, daha fazla düzeltme yapıyoruz. Bunlar da zamanla en fazla ikinci aydan sonra düzelmiş oluyor.